Olumsuz inançlardan kurtulma meditasyonu. Öncelikle meditasyon pozisyonunuzu alın. Bu pozisyonda yerde ya da sandalyede oturur pozisyonda olmanız ve omurganızın dik olması önemlidir. Şimdi burnunuzdan derin nefesler almaya başlayın. Nefes alırken önce diyaframınız, sonra göğsünüzün alt kısmı, daha sonra orta kısmı ve en son üst kısmı hava ile dolmalı. Ve nefeslerinizi verirken de burnunuzdan vermeniz önemli. Bu sırada kafanızdan tüm düşünceleri uzaklaştırın ve sadece nefesinize konsantre olun. Eğer aklınıza farklı bir düşünce gelirse onu sadece izleyin. Bırakın beyninizden akıp gitsin. Siz nefesinize konsantre olmaya devam edin. Bu şekilde birden ona kadar nefes alın ve verin. Bu sırada gevşediğinizi ve tamamen rahatladığınızı imgeleyin. Vücudunuzdaki bütün kaslar gevşesin ve hiçbir gerilim kalmasın. Kendinizi tamamen rahat bırakmanız ve gevşemeniz çok önemlidir. Kendinizi hazır hissedince sizi sınırlayan inançlarınızın hepsinin sol tarafınızda, omzunuzun beş ya da on santim yukarısında siyah bir kürede olduğunu imgeleyin. Bunu yaparken kürenin içini görmenize gerek yok. Sadece siyah bir küre var ve siz bunun içinde sizi sınırlayan her türlü inancınız olduğunu biliyorsunuz. Dikkatinizi sol tarafınızdaki bu küreye verin ve onun içindeki şeyleri artık istemediğinizi, onların size zarar verdiklerini hissedin. Ondan kurtulmak duygusuna yoğunlaşın. Ondan kurtulmayı yeterince istediğiniz zaman küreyi sol omuzunuzdan alın ve artık seni gönderiyorum, sana ihtiyacım yok diyerek evrene doğru fırlatın. Kürenin gökyüzünde bir dinamit lokumu gibi patladığını ve bembeyaz renkli bir ışık olarak havai fişek gibi söndüğünü görün. Daha sonra tekrar dikkatinizi kendinize verin ve bu sefer de sağ omuzunuzun üzerinde koyu mavi renkli parlak bir küre görün. Bu kürenin içinde sizi güçlendiren inançlarınız var. Pırıl pırıl gece mavisi renginde bir küre ve bu küredeki inançlar sizi destekleyecek, size güç verecek inançlar. Bunu görmenize gerek yok, bilmeniz bile yeter. Daha sonra bu kürenin üçüncü gözünüzden, yani iki kaşınızın ortasından bedeninize girdiğini görün.
Küre bedeninize girdiğinde kendinizi güçlenmiş ve mutlu hissedeceksiniz. Bu duyguya odaklanın ve istediğiniz kadar böyle kalın. Şimdi yavaş yavaş gözlerinizi açın ve dünyaya dönün. Meditasyonunuzdan sonra bol bol su içebilirsiniz. Ayrıca güzel bir bitki çayı da size iyi gelecektir.